Rastgele silah atılmasını önlemek amacıyla emniyete ait atış poligonunu halka açtı. Ancak ücretsiz poligona bugüne kadar ne gelen oldu ne de giden.
Kırıkkale'de vatandaşın silah atma hevesini tatmin etmek ve böylece düğün, asker uğurlama ve kutlama törenlerinde silah atılmasının önüne geçmek isteyen Emniyet Müdürlüğü, 3 yıl önce atış poligonunu halka açmış. Ancak bugüne kadar kimse poligonun yolundan dahi geçmemiş. Kırıkkale Emniyet Müdürü Murat Aykaç bu konuda oldukça dertli.
Silah kullanmak isteyen vatandaşlarımız oralarda kullanmasınlar. Her zaman açık olan poligonumuzda.
Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü binası yanında bulunan poligondan taşıma ve bulundurma ruhsatı bulunan silah sahipleri yararlanabiliyor. Poligonun ücretsiz olmasının yanı sıra uzman ekipler de silah kullanma tekniklerini öğretmek için hazır. Kırıkkale Emniyet Müdürlüğü bir süre önce de kentte yaşanan silahla ateş etme olaylarının önüne geçmek için düğün evi polisi uygulaması başlatmıştı.